Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de LinkedIn'de sorduğumuz bir sorunun cevabını birlikte arayalım. LinkedIn'de Excel sevdalılarına sorular başlığı altında sorular soruyorum ara ara. Örneğin bu soruda da açık ve kapalıların toplamını kaç farklı şekilde alırız diye bir soru sormuştum. Yaklaşık on bir bin üç yüz otuz sekiz gösterimle beraber birçok arkadaşımız çok farklı konularda cevaplar yazdılar. Burada bakın group by gibi farklı farklı formüller. Şimdi bunları adım adım beraberce işleyelim. Bir listede şarta bağlı toplam almadaki yöntemleri kaç farklı türle yaparız? Bunlara bakalım. Öncelikle arkadaşlar toplam almanın birinci yolu, şöyle diyelim, birinci yol nedir? Tek tek toplama. Sıfırdan Excel'e başa döndüğünüz zaman buradaki açıkları ve kapalıların toplamlarını almak istiyorsanız eşittir dersiniz. Açık değerler artı sırayla buradaki değerler artı gibi, bakın şöyle bunları üşenmeden tek tek hepsini toplarsınız. Şöyle toplarız. Aynı şekilde kapalıyı da toplayabiliriz. Bu yöntemi ne zaman kullanmalıyız? Sadece iki tane, üç tane açık varsa bu yöntem kullanılabilir. İkincisi, ikinci yöntem bildiğiniz gibi e-topla formülü eşittir. E-topla dedikten sonra parantezi açacağız. Bu aralıktaki değerlerde noktalı virgül, çift tırnak diyelim, açık diyelim, çift tırnak, noktalı virgül. Benzer şekilde bu aralığı taradığınız zaman buradaki açıkların toplamını size verecektir. Aynı şekilde buraya gelip kapalı yaptığınız zaman da kapalıların toplamını bize buradan verecektir. Üçüncü yöntem ise bunu biraz daha geliştirip hangi formülümüz? Çok e-topla, sumif'le beraber aynı mantıkta çalışan eşittir çok e-topla yazdıktan sonra öncelikle burayı topluyoruz. Noktalı virgül, şartımız ne? Buradaki değerlerde noktalı virgül, çift tırnak, açık olanlar şeklinde bakın. Bunları çok e-topla formülüyle de toplarız. Bunlar bildiğimiz, kullandığımız ifadeler. Dördüncü toplama yöntemimiz ne olabilir? Pivot tablo kullanarak bunu toplarız. Açık ve kapalıların toplamlarını almak için. Tabloya tıkladıktan sonra ekleden pivot tabloya gelelim. Var olan çalışma sayfası deyip şuraya oluşturalım pivot tablomuzu. Benzer şekilde de buradan siparişin durumunu satıra koyup tutarı da değerlere koyduğunuz zaman bakın aynı şekliyle toplam değerleri aldığımızı görürüz. Pivotlar bildiğiniz gibi yoğun kullandığımız bir özellik, bir özellik. E-topla ve çok e-topla formülleri de Excel'de iyi bilmeniz gereken yöntemlerden bir tanesi. Beşinci yöntem burada arkadaşlar sıralama yaparak bir toplam alma. Biraz taklatarak gibi bir işlem. Öncelikle bu tabloyu sağ butona basıp sırala dedikten sonra A'dan Z'ye sıralarsınız. Daha sonra da şuradaki alana bir sütun ekleyip, tabi pivot da bu sefer çakışacak. O yüzden şöyle şuraya olduğu gibi alalım. Şuraya alalım. Şuraya bir satır ekleyip buralara toplam yazarak bu yukarıdaki verilerin şöyle bakın değerlerini toplatmak. Kontrol M bunların kısa yolu biliyorsunuz. Tek bir kerede de bunları aldırmak mümkün. Farklı yollarla yapmak da burada mümkün. Beşincisi şöyle diyelim, sıralama yaparak, sıralama ve araya satır ekleyerek, çünkü bunları sileceğim, toplam alma. Altıncı yöntem, bunları sileyim, şuradaki değerleri, bu toplamların otomatik alınmasını sağlamak. Altıncı yöntem arkadaşlar, alt toplam özelliği ile bunu yapmak. Alt toplam dediğim yer veri menüsündeki şuradaki alt toplam özelliği. Bunun için de bildiğiniz gibi öncelikle sipariş durumuna göre tablonun sıralı olması gerekir. Daha sonra tablonun içine tıkladıktan sonra alt toplam düğmesine basıp açılan bu pencerede öncelikle neye göre? Sipariş durumuna göre ne alacağız? Toplam alacağız. Nereyi toplayacağız? Sipariş tutarını toplayacağız şeklinde yapıp tamam dediğinizde bakın buradaki açıkların toplamlarını ve kapalının toplamlarının geldiğini görürüz. Bu güzel kullanılabilir bir yöntem. Oldukça yoğun olarak da hem ileri Excel eğitimlerimizde hem de normal Excel kullanımınızda kullandığınız, anlattığımız bir yöntem. Yedinci yöntemimiz ise burada alt toplam formülü. Alt toplam formülü de bildiğiniz gibi filtreleme yapınca, şöyle bakın ekle diyelim, yukarıya bir satır ekleyelim. Filtreleme yaptığımız zaman kalan değerlerin toplamını almak için kullandığımız bir formül. Eşittir alt toplam diyoruz. Buradaki alt toplamı seçtikten sonra dokuz ifadesini seçiyorum. Çünkü dokuz niye? Bakın buradaki topla formülün karşılığı noktalı virgül. Bu aralığı seçtiğinizde ve parantezi kapatıp enter'a bastığınız zaman genel toplamın geldiğini görürsünüz. Daha sonra bu tabloya gelip bir filtre koyup eğer buradan sadece açıkları seçerseniz açıkların toplamının aynı sonuca ulaştığını bakın buradan görürüz. Bu şekilde alt toplam formülüyle de yedinci bir yöntem olarak kullanılabilir. Bunlar bulunabilir. Şimdi gelin bir de buradan devam edelim. sekizinci yöntemimiz burada kullanabileceğimiz formüllere biraz girelim. Burada Topla ve eğer formüllerini kullanarak bunu nasıl buluruz? Bakın. Şimdi bunun için de eşittir diyoruz. Bakın öncelikle topla, toplam alacağımız için. Sonra eğer diyoruz ve şartımızı veriyoruz. Buradaki değerler eşit, çift tırnak açık, çift tırnak kapattım ise şuradaki değerleri getir. Parantezi kapatıyorum. Bu eğerin, bu da toplanın parantezi. Bakın direkt bize açıkların toplamını verecek şekilde karşımıza formülü getirdi. Topla formülünü ve eğer formülünü bu şekilde de kullanabilirsiniz. Dokuzuncu yöntem, burada kullanacağımız topla çarpım. Topla nokta çarpım formülü bakın buradaki değerlerde. Şimdi buraya geliyoruz. Eşittir topla nokta çarpım. Buradaki aralıktaki bakın bu değerler eşit çift tırnak açık ve noktalı virgül. Buradaki değerleri seçiyorum şöyle. Parantezi kapatıyorum. Şimdi Enter'a basınca gördüğünüz gibi sıfır geldi. Şimdi niye sıfır geldi diye bakalım. Formülde arkadaşlar şuradaki A dört, A yirmi bir aralığındaki ve açık ifadesini seçtiğiniz zaman sonuçtaki yukarıdaki gelen değerlerin bakın doğru ve yanlış şeklinde geldiğini görüyorsunuz. Direkt şuradaki değerler açıksa doğru şekilde geliyor, yanlışsa kapalı şekilde geliyor. Şimdi bunların doğru yanlış gelmesi toplam almada matematiksel bir sonuç olmadığı için bize bakın istediğimiz sonucu vermiyor. Bunları bir ve sıfır şeklinde getirebilirsek o zaman olay çözülecek. O zaman bunun da başına bir iki tane eksi koyalım. Şöyle baktığınız zaman bakın bu sefer değer hatasına düştü. Tekrar bakalım. Şöyle yaptığımız zaman bakın değerler gördüğünüz gibi formüller değer hatalarına geliyor. O yüzden bunun başına gelip bir parantez açın. Tekrar açık ifadesinin sonuna gelip bir parantezi kapatalım. Enter'a bastığımızda aynı sonucu bize veriyor. Peki niye parantez fark etti? Şuradaki değerlere dikkat ederseniz bunlar bakın şuradaki doğru ve yanlış olarak karşımıza geldi. Yani açıklara doğru yazdı, kapalılara yanlış yazdı. Şu eksi eksi ifadesi ise buradaki değerleri bir ve sıfırlara döndürdü bakın. Birler ile şuradaki gelen rakamları çarptı. Topla çarpımın görevi bu bildiğiniz gibi. Şuradaki açıklar yerine bir yazdı. bir ile sipariş tutarlarını karşılıklı olarak çarptı ve toplamlarını bize burada verdi. Sonuç gördüğünüz gibi aynı şekilde geldi. onuncu yöntem filtre. üç yüz altmış beşlerde kullanmaya başladığımız filtre ve topla formülü.
Bakın eşittir diyoruz. Filtre deyip parantezi açalım. Nereyi filtreleyeceğiz? Buradaki değerlere göre şurayı, daha doğrusu şurayı filtreleyeceğiz. Peki şartımız ne? Buradaki değerler eşit çift tırnak açık ise. Enter'a bastığı zaman sonuçlar geldi bak. Peki bize bunların toplamı lazım. O yüzden geliyoruz ilk eşittirin başına. Topla yazıyoruz. Parantezi açıp en sona gidip Enter'a bastığınız zaman bakın sonucun aynı sonuç olduğunu karşımıza aynı sonuç olduğunu görüyoruz. Filtre formülü Excel'in üç yüz altmış beş versiyonlarında kullanmaya başladığımız bir formül. Burada kullanabileceğimiz on birinci yöntem arkadaşlar grupla ölçüt formülü. üç yüz altmış beşlerde kullanmaya başladığımız bir gene bir formül. Çok güzel de bir formül. Bakın eşittir diyoruz. Grupla ölçüt. Pivot, e, pivot tablo yapar gibi ya da alt toplam alır gibi düşünün. Satırlara buradaki değerleri getireceğiz. Noktalı virgül. Peki toplayacağımız değerler nerede? Şuradaki değerlerde, buradaki değerler. Noktalı virgül. Hangi formülü kullanacağız? Topla diyerek toplayı seçelim. Parantezi kapattığınızda ve Enter'a bastığınız zaman bakın açıkların ve kapalıların toplamlarının geldiğini buradan görürüz. on ikinci yöntemimiz burada kullanabileceğimiz gene üç yüz altmış beşlerde kullanmaya başladığımız bir diğer formül özet ölçüt. Pivot tabloları yapar gibi tablolar oluşturabildiğimiz bir formül bu da. Eşittir özet ölçüt diyoruz ve satıra neyi koyacağız? Pivot tablodaki mantıkla düşünürseniz bu değerleri koyacağız. Noktalı virgül. Sütunlara ne koyacağız? Herhangi bir şey koymayacağız. Peki değerler neler? Buradaki değerler bunlar. Noktalı virgül. Hangi formülü kullanacağız? Topla formülünü kullanacağız şeklinde Enter'a bastığınız zaman bakın bu da özet ölçüt formülü ile beraber toplamları da aldığımızı görürsünüz. Farklı yöntemler olabilir. Benim de aklıma gelmeyen, aklınıza gelecek yöntemler olabilir. Yorum kısmına yazarsanız hep beraber de öğreniriz. Gördüğünüz gibi Excel'de şarta bağlı durumlarda toplam almada kullanabileceğimiz çok farklı formüller ve özellikler var. Tabii ki bu özelliklerin her biri farklı amaçlar için yapılacak, kullanılacak özellikler arkadaşlar. Örneğin tek tek toplamayı listede açık ve açıkların sayısı azsa bir tane, iki tane ise yapabilirsiniz. Eğer sadece açıklar değil, kapalılar ve diğer farklı şekillerde toplamlar alacaksak e-topla, çok e-toplayı kullanabiliriz. Liste sabitse sıralamayla yapıp aralara satır ekleyip toplamlar alabiliriz gibi her bir özelliğin gördüğünüz gibi bakın buradaki değerler farklı yöntemlerle, farklı şekillerde kullanılıyor.
Özet ölçüt, gruplu ölçüt ve filtre formülleri Excel'in iki bin yirmi bir üstü versiyonlarda gruplu ölçüt ve özet ölçüt formülleri de üç yüz altmış beş versiyonlarında olan kullanılan formüller. Benzer toplama işlemini maksimum değerleri bulma gibi yöntemlerle de yapılabilir, kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Excel çok geniş bir yapıya sahip, çok geniş özellikleri var ve farklı konularda, farklı noktalarda farklı formüller ve özellikler kullanılıyor arkadaşlar. Excel'de uzmanlık neresi derseniz işte buradaki bu formüllerin, bu özelliklerin hangi tabloda ne zaman kullanılacağına biraz hakim olmaktan geçen bir özellik, bunları bilmekten geçiyor. Bir sonraki eğitim videosunda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.